Ee, Yeşil Bursa'ya dedim ki yeşil mi giysek, ne yapsak bu gece, bir gönderme yapalım diye. Hoş geldiniz, geç kaldınız ama. İlk şarkıyı kaçırdınız, olmaz öyle. Ee, orkestram için lütfen çok büyük bir alkış rica edeyim. Öncelikle söylemek isterim ki konserimizde bir tane bile eğlenceli şarkı yok. Yani eğer buraya <laughs> çok eğlenelim diye geldiyseniz hiç öyle bir dünya yok. Yani hiç unuttuğunuz aşk acılarınızı, içinizdeki daha karanlık ve depresif duyguları daha da pekiştireceğiz. Çünkü böyle bir konserimiz var. <laughs> Bunu söyleyeyim. Tutar mısın kendi ellerinden benim için? Okşar mısın saçının her telini kendin için? Yakar mısın mumları bu gece? Mutlu yıllar sensiz kutlar. Bu gece tüm aşıklar çok yalnızlar. Kalplerinde umutlar bekliyorlar. Bizim için bir şarkı çal.
Sevgili Cem Adrian.
Az önce senin hakkındaki tüm düşüncelerimi söyledim.
Gerçekten mi?
Evet, ne kadar hayran olduğumu yıllardan beri, Türkiye'deki en değerli kadın vokallerden biri olduğunu söyledim. Çok çok değerli. Lütfen büyük bir alkış.
Ama Cem Adrian da Cem Adrian sizin tuz kralınız değil mi?
Aa, bu arada bir şey, bir şey söyle. Hemen, hemen lafını keseyim. Ne kadar uyumlu giyinmişiz bu akşam böyle. Yeşil.
Vallahi hiç görüşmedik, hiçbir şey yapmadık böyle.
<laughs>
E, tabii ki.
Yeşil, Bur Yeşil Bursa'ya böyle bir turka, vallahi güzel oldu.
Yaz, yaz, yeşil Bursa, değil mi?
Evet.
Üzgünüm
Üzgünüm.
acı sözlerim için. Üzgünüm seni kırdığım için.
Üzgünüm.
Haklısın, bana darılsan bile, beni terk etsen bile, ne yapayım ben böyleyim.
Haklıyım. Üzgünüm bütün olanlar için.
Üzgünüm mutlu mutlu yıllarım için aşkımız gölgesiz olmalıydı.
Sen geçerken sahilden
Sessizce gemiler kalkar yüreğimden
gizlice.
Sen geçerken sahilden
sessizce
gemiler kalkar yüreğimden
gizlice.
Keremet aklından çıkarma beni. Ağla gözyaşını sil melul melul. Keremet aklından çıkarma beni. Ağla gözyaşını sil melul melul. Sensiz dünya malı neyle dostum, dostum. Gelsene cana. Sensiz dünya malı neyleyim dostum, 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 dostum gelsene can. Sensiz dünya malı neyleyim dostum. İsyan geriye bir avuç yara, beni bu derde sen gittin ya kafam hep duman.